7 sene önce başlamıştı bizim hayatımız. Çoğu günler mutluyduk. Her ilişkide olduğu gibi kavgalar da oldu, tartışmalar da. En sonunda ayrıldık. Ayrılığın ertesi günü canlar da yandı, gözyaşları da aktı. Ama yıkılmadım. Bir ilişkinin sonunu kimse bilemez. Ben de bilemedim ve ayrılığı yaşadım. Fakat hayatıma ondan başkasını almadım. Almak da istemem. İnsanın kalbi bir defa sever, ikincisi olmaz. Ve ben de başkasını sevemem. Ölen bir aşk asla canlanmaz. Evet, belki de her şeyden çok özlüyorum. Ama dayanmalıyım. Eğer yıkılırsam bir daha toparlanmam çok zor. Biliyorum.